Konumuz, bugünkü ilk konumuz, hı, şimdiki zamanda her zaman için ikişer, üçer. Her kelimeye göre farklıdır o. Ee, Nusret kaçırmadın ama her fiilde e, ekler farklıdır. Bu yüzden ne kadar çok fiil ezberlersek o kadar daha çok pratik yapmış oluruz. Hani tek bir kurala tabi değildir maalesef. Ee, İngilizce'de veya başka bir yabancı, çoğu yabancı dildeki gibi. Evet, her ne kadar çok fiil çekimlersen, ne kadar çok fiil görürsen e, internetten veya kendi kaynaklarından o kadar faydalı olacaktır ve kendin de şaşıracaksın. Her bir fiilde farklı olabilir çünkü. Geldik hallere. Şimdi halleri aslında biz A ikide göreceğiz sizinle daha net, daha her dersimizde bir hal görmüş olacağız. Fakat A birde hallere bir giriş yapacağız. En azından hangi hal hangi sorunun cevabıdır. En basit şekilde ben halleri kullandığım zaman nasıl kullanacağım gibi gibi. Çok böyle açmadan, çünkü haller çok ayrı bir konudur Rusça. İngilizce'de nasıl zamanlar, İngilizce dili zamanlardan oluşan bir dildir. Rusça'da da bunu haller için söyleyebiliriz. Çok önemlidir ve çok kapsamlı bir konudur. Dediğim gibi A ikinin tamamını neredeyse kapsıyor. Şimdi altı tane halimiz var Rusça'da. Geldik ilkine, yalın hali. Yalın halin soruları кто, что, kim ve ne. Canlılar için kim sorarız? Bitkiler ve diğer varlıklar için ne diye sorarız. Cansız varlıklar için yani. Yalın hal. Rusça bunun ismi именительный падеж. Şu an Rusça e, ezberlemenize gerek yok. Sertifika sınavında da bu karşınıza çıkmayacaktır. Hani Rusça şu halin e, karşılığı nedir diye öyle bir şey olmayacak. Sadece bilin diye şuraya yazdım. Yalın hal именительный падеж. Soruları da кто veya что. İkinci halimiz in hali. Sorulardan anlıyoruz ki neden in hali? Çünkü Türkçe çevirdiğimiz zaman in ile bitiyor soruları bile. Kimin, neyin? Rusça karşılığı родительный падеж ismi. Ee, soruları da кого, чего. Yine G'yi V gibi okudum. Кого. İkinci O uzattığım için ilk O'yu da A gibi okuyorum burada. Burada da чего. Kimin, neyin? Kimin çantası, kimin arabası, kimin evi vesaire. Özellikle şu hal, in hali, benim bir şeyim yok dediğin zaman, o yok kelimesini kullandığın zaman daha çok kullanılan bir haldir. Geldik e haline. Дательный падеж. Kime, neye? Sorulardan da anlaşılıyor ki neden e halidir bu. Çünkü soruların sonu e ile bitiyor. Кому, чему, kime ve neye. Bu tarafa geçiyorum. İ hali var. Винительный падеж. Kimi, neyi ya da ne. Şimdi canlılar neden burada kimi, neyi ya da ne? E, şurada ne yazılması gerekiyor ama yazılmamış. Bu her iki sorunun da e, hem neyi olarak sorusudur bu hem de ne olarak sorusudur. Şimdi şöyle bir durum var. Bu halde, i halinde yani e, canlıları çekimleriz. Örneklerden daha net göreceksiniz. Cansızları genelde çekimlemeyiz. O yüzden bu soruda böyle kalmış burada Rusça что diye. Ne? Aynı bunun gibi. Cansızları çünkü burada genelde çekimlemiyoruz. Ben mesela araba gördüm. Arabayı gördüm demiyoruz Rusça'da. Araba gördüm. Ya da ben araba ya da ben bir şey duydum.
Müzik duydum. Hani bazı durumlarda çekimliyoruz neyi diye. Bazı durumlarda cansızlarda o tamamen cümleye göre değişir. Ee, ne olarak kalacaktır. Ama canlılarda кого her zaman çekimlenmiş olacak. İle haline geldik. Benimle, seninle, havayla, güneşle, çiçekle. Her ile halinde bu hal kullanılır. Soruları da кем, чем, kiminle, neyle. Adı da творительный падеж. De haline geldik. Предложный падеж. De hali. О ком, о чем. Kim hakkında, ne hakkında. Bu aynı zamanda da nerede sorusunun da cevabıdır bu hal. Yer belirtileri olarak nereye, nerede onu daha sonra göreceğiz. Şu an hallerde de hali предложный падеж, о ком, kim hakkında, о чем, ne hakkında. Şimdi ben bir tane daha e, slide yükleyeceğim. Bir saniye. Görüntü gidebilir. Şimdi geldik, burada örnekler var. Hem canlı hem cansız olarak. Bu ilk. Yalın hali именительный падеж. Soruları bunlar. Кто, что. Кто друг, что стол. Bu eril. Şu tablo eril. Şuralar eril. Geldik dişile. Кто подруга, что вода. İkisi de dişil çünkü A ile bitiyor. Geldik nötre. Burası nötr. Son tablo. Яблоко. Hepsi bunlar yalın haliyle kullanılmış şu an. Çünkü yalın halidir bu. Кто, что, kim, ne. İn haline geldik ikinci. İn hali. Кого, kimin, neyin. Şimdi geldik erile. Eril canlı. Друга. Benim arkadaşım yok mesela diyorsun. У меня нет друга dersin. Buraya A ekliyoruz. Erilde in haline A eklenir. Geldik cansız erile in haline, ona da A eklenir. Стола. Ben masayı görmüyorum mesela. Yani вижу стола dersin. Kimin çantası bu? Bu çanta kız arkadaşımın dediğin zaman это сумка, bu çanta подруги dersin. Yalın haliyle söylemezsin. Çünkü bu çanta kız arkadaşım, nasıl ki Türkçe konuşmuyoruz. Rusça'da da kimin bir şey dediğin zaman aitlik bir durum olduğu için i eki gelir. Dişile i eki gelir arkadaşlar. Yani A gider i olur. Burada zaten G'den sonra bir ek yoktu. A geldi. Ama dişilde A gider i olur. Aa, şöyle Fatih, яблоко. İlk A'ya vurgu geldiği için diğer O'lar A gibi okunur. Çünkü O'ya vurgu gelmiyor яблоко kelimesinde.
Geldik cansız dişile. Воды. Bakın yalın hali вода. A gitti, I geldi. Воды. Atıyorum örnek evde su yok. Дома evde нет воды dersin. Дома нет вода demezsin. Evde su yok. Çünkü yok olduğu durumlarda hep in hali kullanılır. Дома нет воды. Ya da evde elma yok. Дома нет яблока dersin. Burası A olur. Дома нет яблока. Evet. Kime neye geldik? Дательный падеж. Кому, kime, чему, neye? Ben arkadaşıma telefon ettim. Kime telefon ettim? Çünkü orada soru bile cevabı doğuruyor. Kime telefon ettin? Arkadaşıma telefon ettim. E bu şekilde nasıl biz çekimleyeceğiz? Я позвонил, telefon ettim. Другу dersin. Burada in halini kullanamazsın. Я позвонил друга demezsin. Çünkü şöyle olur. Ben arkadaşımın telefon ettim olur. Bu yüzden ben arkadaşıma kime telefon ettim dediğinde я позвонил другу olur. Ben masaya yaklaştım. Neye yaklaştın? Bakın soru kime neye? Ben neye yaklaştım? Я подошел к столу olur. Ben masaya yaklaştım. Yine ben arkada, kız arkadaşıma gidiyorum. Şimdi ne oldu? Erilde U eki geldi. Bakın yalın hali drugtu. Erilde E halinde, kime neye halinde U eki geldi. Her ikisine de canlı ya da cansız da. Geldik dişile. Şu tablo dişil. Ben kız arkadaşıma gidiyorum dediğinizde я иду, иду, gidiyorum, иду. К подруге dersin. Bir yere gittiğin zaman bir istikamet varsa k olur. K eki burada ayrı yazılır. K harfi. К подруге, я иду к подруге mesela. Ya da ben suya yanaştım. Hani bir su, deniz, göl fark etmiyor. Я подошел к воде. Ben suya yaklaştım. Hani bir sahildesin ya da bir dere kenarındasın. К воде yine dersin. Ee, elmaya bir şey dediğin zaman da яблоку olur. Nötr u ekini alır. Geldik i haline. İ hali. Kimi, neyi ya da kimi, ne demiştik. Ya neyi olarak çeviririz onu ya da ne olarak kalabilir. Кого, что. Друга. Ben arkadaşımı görüyorum. Kimi görüyorsun? Я вижу друга dersin. Ya da ben masayı görüyorum dediğinde bakın burada çekimlenmiyor mesela. Ben ne görüyorum? Ben masayı görüyorum. Я вижу стол. Ben kız arkadaşımı duyuyorum dediğinde kimi duyuyorum? Я слышу duyuyorum. Hepsi şimdiki zamanda kullanıyorum arkadaşlar bu arada fiillere. Я слышу подругу. Dişili çekimledik. U eki geldi. A gitti, U geldi. Şimdi bakın dişil canlı, cansızı da çekimliyorsun. Eril cansızı mesela çekimlemedin. Dişil cansızı çekimliyorsun. Ben su istiyorum dediğin zaman neyi istiyorsun oluyor. Я хочу воду dedin. Nötrü de çekimlemiyorsun. Sabit kalıyor. Я хочу яблоко. Elma istiyorum dersin.
Geldik ile haline. Творительный падеж. İle hali. Кем, kiminle, чем, neyle. Ben sinemaya arkadaşımla gidiyorum. Я иду в кино. Genelde ile halinde hep S eki kullanılır. Şu kelimenin önünde. S tek başına. Bazen de kullanılmıyor. Orada da e, kiminle neyle sorusunun yanıtıdır ama duruma göre değişebiliyor. Anlatacağım ondan sonra. Örneklerde göstereceğim size diyeceğim ama bakın burada S kullanılmış. Neden? Şurada S kullanmamış. Neden? Я иду в кино. Ben sinemaya gidiyorum. С другом. Bir şeyin üzerinde dediğimiz zaman mesela cansız varlıklar işte masanın üzerinde. Ama böyle düz üzerinde değil, biraz daha böyle yüksek üzerinde. Mesela avize masanın üzerinde, şey üstünde gibi, yani o hizada dediğimiz zaman над eki kullanılır ve bu hal kullanılır. Mesela люстра, avize demek люстра. Висит над столом. Avize masanın hizasındadır, yani üzerindedir gibi. Ben arkadaşımla gurur duyuyorum dediğinde я горжусь, gurur duyuyorum, подругой. Ben kız arkadaşımla gurur duyuyorum. <coughs> Pardon. Водой olur mesela. Dişil ve e, cansız oy ekini alır. Dişil oy ekini alır. A eki gider. Oy gelir. Nötrde om ekini alır. Aynı eril gibi. Om, om, nötrde om. Dişil oy ve водой ekini alır. İkisi de oy ekini alır. Предложный падеж, D hali, о ком, ком, о ком kimin hakkında, о чем neyin hakkında. Genelde cümlelerde bu hal kullandığın zaman şurada o olur. Bu kelimenin önünde. Ben arkadaşım hakkında düşünüyorum. Я думаю о друге olur. Ben arkadaşım hakkında düşünüyorum. Ben arkadaşım hakkında düşünüyorum dediğin zaman я думаю друг diyemeyiz. Çünkü Türkçe'de söylediğimiz gibi hakkında düşünüyorum, arkadaşım hakkında kelimesini kullanıyorsak onu Rusça'da da o hale sokmamız lazım. Bir şeyin üzerinde şu an duruyorsa mesela o zaman bu hal kullanılır. Su masanın üzerinde, вода deriz. На столе. Burada na eki olur. D halinde hep na eki kullanılır arkadaşlar. Bir şeyin üzerinde demektir. Ben arka, kız arkadaşım hakkında konuşuyorum. Я говорю о подруге. Я говорю yine о воде. Su hakkında konuşuyoruz. Ya da elma hakkında konuşuyoruz. О яблоке. Hep e, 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 e ekini aldı bakın. Hepsi. Hakkında hali genelde e ekini alır. Evet, sorumuz var mı arkadaşlar?
Anlamadığınız bir şey varsa. Evet. E dediğim gibi beş güne beş saate e, çok fazla konu sığdırmamız gerekiyor. Çünkü gramer olmadan maalesef konuşma da olamaz. Yok, öyle bir şey demedim Nusret. <laughs> Şu sorular, şu sorular sertifika sınavında çıkar. En basit hali hallerin çıkar sertifika sınavından. Bu yüzden bu ekleri, şu ekleri hangi halde hangi ek, ek gelir onları okumanızda, öğrenmenizde fayda var. Ama daha kapsamlı olarak A iki'de göreceğiz. Halleri iyi bilen arkadaşlar var mı bu sınıfta? Belki daha önce öğrenen. <laughs> Hiç şüphem yoktu Muhammed. Şimdi hallerden bir tane daha sunum yükleyeceğim. Evet. Bir de şöyle bir sunumumuz var. Bu da e, şahıs zamirlerin haldeki haller. Atakan hoş geldin. <laughs> Şahıs zamirlerindeki hallerimiz var. Bana, sana, bizi, onların gibi gibi değişken cümlenin içerisinde kullanıyorsak Türkçe, Rusça'da da bunları bol bol kullanıyoruz. Geldi mi ekran? Görüntü var mı? Tamam. Hı. Evet, şimdi geldik yalın hali. Şahıs zamirlerimiz neydi? Şu şekildeydi. Ben, ya, ты, sen, on, o, оно, nötr bir cisim, она, o ama kadın, kız, dişil bu. Мы, biz, вы, siz, они, onlar. Я, ты, он, оно, она, мы, вы, они. İn haline geldik. Меня olur. Тебя, его yazılır ama его okunur. Ее, нас, вас, их. Bu in halindeki şahıs zamirin çekimidir. Şunları da ezberleyerek sertifika sınavında bu da sorudur arkadaşlar. E haline geldik. Bana, sana, ona, bize gibi. Мне, bana. Bana telefon et. Позвони мне. Sana telefon edeceğim. Позвоню тебе. Ему erkekse ona telefon edeceğim mesela. Ей kadınsa. Нам bize. Вам size. Им onlara.
İ haline geldik. İ haliyle in hali çok benzerler aslında. Cümlenin içerisinde sadece arasındaki e, şeyleri, e, farkı anlarız, görebiliriz. Ama yazılışı hemen hemen aynıdır. Меня, тебя, его, ее, kimi, onu ya da kimi, onu tekrar ama kadın için. Bizi, нас, sizi, вас, их, onları. Bu da onların demek. Yani çok benzer dediğim gibi. Sadece cümlenin e, tabii cümlenin içerisindeki anlama göre değişebilir. Yani bir sonraki gelen kelimeye göre anlarsınız. Onların mı yoksa onları mı? Hangi haldir bu? Cümle yapısından zaten anlaşılır. İle haline geldik. Мной, тобой ya da мною, тобой. Arasındaki fark nedir biliyor musunuz? Şimdi мной olduğu zaman önünde S olur. Со мной benimle. Mesela benimle fiziki olarak bir şey olduğu zaman fiziki olarak benimle işte kahve içeceksin, benimle gezmeye gideceğiz, benimle ile olduğu zaman со мной olur. Önünde bir so eki olur ya da с тобой olur. Ama manevi anlamda benimle gurur duyuyorsun, benimle ilgileniyorsun olduğu zaman мною olur. Çok ufak bir fark var arada. Siz her ikisini de öğrenin. Ya da тобой olur. Onunla erkekten bahsediyorsam им ya da ним, ne de olabilir bunun önünde cümle içerisinde. Onunla kadından bahsediyorsam ей, ею ya da ней de olabilir. Burada ne de olabilir. Bizimle нами, sizinle вами, onlarla ими. Geldik D haline. Benim hakkımda, senin hakkında, onun hakkında gibi. Обо мне benim hakkımda. О тебе onun hakkında. О нем onun hakkında ama erkek bu. О ней onun hakkında ama kadın. О нас bizim hakkımızda. О вас sizin hakkınızda. О них onların hakkında. Şimdi bunlar hakkında halidir. Sorularınız var mı arkadaşlar? Evet, bu tamamen ezber. Ezberlemenizde fayda olacaktır. Bir sunum daha yükleyeceğim. Ekran görüntüsü gider. Tamam. Geldik slaytımıza. Kaçıncı sayfada kalmıştık? Halleri gördük. Evet, fiilin geçmiş zamanına geldik. Fiilin geçmiş zamanı başına derken Fatih. Fiilin geçmiş zamanı üç şekilde oluşturulur. Çok basit bir zamandır bu. Çünkü şahıs zamirine göre çekimlemiyorsun. Fiilin geçmiş zamanı eril, dişil veya çoğul olarak çekimliyorsun. Hani sen erkeksen erkek olarak çekimlersin. Sen kadınsan kadın olarak çekimlersin. Ee, karşındaki insan erkekse eril olarak çekimlersin. Kadınsa kadın olarak. Şimdi bunun basitliği nereden geliyor? Şimdi neresi basit diyeceksiniz ama şimdiki zamana göre e, daha çok çok basit olduğunu anlayacaksınız.
Ben bakıyordum dediğim zaman ve ben bir erkeksem eril çünkü L eki gelir. Я смотрел olur. Ahmet bakıyordu dediğimde Ahmet смотрел olur. Hani hiçbir şey değişmez burada eril için. Babam bakıyordu, папа смотрел derim. Oğlum bakıyordu, сын смотрел. Hepsi смотрел olur erilse. Ben de dahil. Любил seviyordu. Гулял geziyordu. Hepsine L eki gelir erilse. Konuştuğumuz insan. Hani ben de olabilir, sen de olabilirsin, o da olabilir, başkası da olabilir. Kim olursa olsun. Erilse isim o zaman L eki gelir ve buna eklenir. Şimdi bu fiilin orijinal versiyonu смотреть. T ile yumuşatmayı atıyoruz. Onun yerine L ekliyoruz. T ile yumuşatmayı her zaman atıyoruz. T ve yumuşatma işaretini. Geldik dişile. Bizim dişillerimiz, dişil isimlerimiz hangi harflerle bitiyordu arkadaşlar? Normalde dişil isim. Başka? Sadece A ya değil. A, ya ve yumuşatma işareti. Evet. Dişili oradan da e, bağlayabilirsiniz. Hani dişilse A ile bitiyor. O zaman ben la ekliyorum. Смотрела, любила, гуляла. Nötre geldik. Hani ağaçtan, çiçekten bahsettiğimiz zaman lo ekliyoruz. Цвело, mesela сияло. Сияло parlıyordu. Bu da açıyordu çiçek için ya da ağaç için diyebiliriz bunu. Растение mesela bitki. Растение E ile bittiği için nötrdür. Цвело bitkiyi e, açıyordu. Bu da сияло. Солнце сияло mesela солнце güneş, сияло parlıyordu. Çoğula geldik. Ли ekleriz. Смотрели, любили, гуляли olur. Şimdi bu formüle bakarak ben size e, kelime söyleyeceğim. Siz de onu çekimleyin. Eril olarak пить fiilini çekimleyelim. Пить içmek. T ile yumuşatmayı atıyoruz. İki harf kalıyor. P, I. Nasıl olur erilde sizce? Пил. Evet Nusret. Пил olur. Пил. Dişilde nasıl olur? Пила olur. Çoğulda nasıl olur peki? Çoğulda пили olur. Evet. Сидеть şimdi. Сидеть oturmak. Сидеть. T ile yumuşatmayı attım. Si, D kaldı. Erilde nasıl olur? Ben oturuyordum. Я сидел. Evet. Evet. Dişilde nasıl olur peki? Ты сидела. Evet, dişilde karşındaki insan kadınsa, kızsa ona сидела dersin. Ya da sen kızsan kendine de сидела dersin. Я сидела дома, ben evde oturuyordum dersin. Çoğulda peki onlar oturuyordu. Сидели. Сидели. Evet. Şimdi biraz da hal ekleyelim burada. Ben kitap okuyordum. Kimi, neyi, i hali burada. Kitap, книга. Dişil olduğu için u eki gelir. Книгу. Ben okuyordum kitap. Kalıp bu. Nasıl olur erkek için?
Ben okuyordum. Geçmiş zaman Muhammed. Ben okuyordum kitap. Книгу. Evet. Я читал книгу. Oldu. Книга çünkü dişildi. Dişil cansız. A ile bitiyor. İ halinde ben ona U ekliyorum. A gider, U gelir. Sen kitap okuyordun nasıl olur? Ve karşındaki insan dişilse sen kitap okuyordun. Nasıl deriz? Ты читала книгу. Evet. Evet. Ты читала книгу olur. Şimdi читать fiilini şimdiki zamanda ben okuyorum. Nasıl olur? Ben kitap okuyorum. Şimdiki zamanda dün gördüğümüz konu. Çalışan arkadaşlar cevap bekliyorum. Я читаю книгу. Evet. Sen kitap okuyorsun nasıl olur şimdiki zaman? Ты читаешь книгу. Evet. Sen benim hakkımda düşünüyorsun. Nasıl olur? Ты, a, benim hakkımda обо мне. En son gördüğümüz hal benim hakkımda. Думать, düşünmek. Şimdiki zaman yapalım. Sen düşünüyorsun benim hakkımda. Nasıl olur? Ты думаешь обо мне. Evet. Ben senin hakkında düşünüyorum nasıl olur? Я думаю о тебе. Evet. Tamam. Şimdi e, думать fiilini düşünmek, думать. Biz düşünüyorduk geçmiş zaman. Nasıl olur? T yumuşatmayı attım. Du kaldı. Çoğul nasıl yaparız geçmiş zaman çoğul? Başka cevap yok mu? Мы думали olur. Evet. Siz düşünüyordunuz nasıl olur? Evet. Вы думали olur. Tamam. Yani çoğulsa fark etmiyor. Biz, siz, onlar. Geçmiş zamanın böyle bir güzelliği var. Sadece li ekini ekliyorsun ve geçmiş zaman fiilini çoğula göre yapıyorsun. Ты думал, sen düşünüyorsun olur. Evet. Ama ты burada karşındaki erkek değil mi Sinem? Ee, karşındaki kızsa nasıl dersin onu? Думала. Evet. Karşındaki kızsa думала olur. Geldik. Burada örnekler var. Okuyacağım ben size. Hem örnek üzerinden de birkaç e, konu var. Ufak onları da anlatacağım. Привет, Маша. Маша selam. Привет, Дима. Dima selam. Rusça'da daha önce de söylemiştim. Bütün e, isimlerin kısaltması var. Maşa'nın e, asıl ismi mesela Maria. Dima'nın ismi Dimitri.
Hani hepsinin kısaltması olduğu gibi kısaltma kullanılıyor normalde günlük hayatta. Как дела? Nasılsın? Bunlar hepsi bir kalıp arkadaşlar. Hepsini şu, şu, şu kadar küçük metinden bile bir e, dünya şey çıkar. Hem kalıp hem konu. Хорошо, güzel. У тебя как? Sen nasılsın? Как дела? Nasılsın? Хорошо, iyiyim ya da süper. У тебя как? Sen nasılsın? Отлично, çok güzel. Что ты делала вчера вечером? Geçmiş zaman. Что ты ne yaptın dün akşam? Вчера вечером, dün akşam. Mesela akşam, öğlen, sabah dediğin zaman вечером akşam olur. Утром sabah, в обед öğlen. Я ходила в кино с подругой. А ты? Burada ile hali var arkadaşlar. Oy ekleniyor demiştim. Önünde de bir s var diyordum. Ben kız arkadaşımla sinemaya gittim. В кино. Sinemaya. Кино. Я ходила в кино с подругой. А ты? Ya sen? Я весь вечер читал книгу. Ben bütün akşam, bütün akşam kitap okudum. Yine geçmiş zaman. Читал книгу. Kimi neyi okudum? Kitabı okudum. O yüzden i hali. Очень интересная. Çok güzel. Интересная ilginç ama güzel anlamında. И тебе советую. Sana da, da bu. Sana. Kime neye halidir bu? Тебе советую. Sana da tavsiye ederim. Спасибо. Teşekkür ederim. Обязательно почитаю. Mutlaka okurum. Обязательно почитаю. Mutlaka okurum. Gelecek zaman bu. А какие планы на сегодня? Bugün için, bugün için на сегодня. Какие планы? Planın var mı demek istemiş ama burada какие планы planların nasıl aslında. Ama çevirdiğimizde bu şekilde tabii çevirmiyoruz. Bugünlük bugüne planın var mı diyoruz. Сегодня bugün я собираюсь идти в парк. Bugün ben parka gitmeyi planlıyorum demiş. Parka olduğu için bir istikamet söz konusu olduğu için в eki gelir buraya. В парк. Сегодня я собираюсь идти в парк olur. Ben bugün parka gitmeyi düşünüyorum demiş. Soru var mı arkadaşlar? Her şey tamam mı? Konularla, metinle ilgili, zamanlarla. Yarın bir tek gelecek zamanımız kaldı. Anlamadığınız bir şey varsa sorun. Tamam. O zaman dersimiz bitiyor. Yarın son günümüz. Yarına son konumuz kaldı gelecek zaman. Bir de biraz tekrar pratik yaparız. Halleri bugün mutlaka okuyun. Yarın bol bol soru cevap yapacağız çünkü. Hallerle, zamanlarla ilgili. Zamanları da öğrenmenizi bekliyorum yarına kadar. Deneme sınavı yapan oldu mu bugün? Tamam. Yapan arkadaşlar kim kaç aldı? Güzel. elli de iyi bir puan. Bir dakika kamerayı açayım. Oo çok iyi. <laughs> Çok güzel. Ben kullanmıyorum Nusret. Aa, fakat şöyle bir durum oluyor. Ha, bütün derslere katılım sağladıysan, bütün videoları izlediysen, deneme sınavını yaptıysan, o gibi durumlarda sertifika puanı, pardon, sınav puanı üzerinden biraz ekleme yapılabiliyor. Aa, Yağmur, bir tek gelecek zaman aslında yapabilirsiniz. Ya da isterseniz yarın bir gelecek zamanı görün, ona göre yapın deneme sınavını. Fatih, maalesef ben buradan bir şey öneremiyorum ama günümüzde artık birçok kaynak var. Arkadaşlar önerebilir. Belki kullandıkları bir şey vardır. Buradan yazabilirler. <laughs> Onu bilmiyorum Muhammed tam olarak. Şey Sinem pardon. Sinem tam olarak bilmiyorum haftaki yerine e, nasıl oluyor sınavlar, nasıl planlanıyor tam bilmiyorum. Üyelik süresince mi bir bilgim yok. E tabii şimdi dil öğrenmek nasıl bir şey? Böyle sadece ben işte her gün bir saat dinleyici olarak derse katılayım, bir dinleyeyim, aa, öğreneyim, sonra aa neden öğrenmedim, öyle bir şey yok. Bir zaman her şeyi taraftan beklemeyin. Bu ne olursa olsun, hangi dil olursa olsun, hangi ders olursa olsun. Bir dili öğrenmek için kendi etrafını komple o dilin sarması gerekiyor. Film, müzik, arkadaş, ortam, hep o ortamda olursan o dili kullan. Haftada iki gün, üç gün ben böyle çalışayım, öyle bir şey yok. Günlük hayatta yani normal on saatinizden beş saatinizin bu doldurma gerekiyor. Hani sözlük olur, klavye olur, uygulama olur, müzik olur, film olur, ne olursa olsun ama bir gününüzü böyle saat olarak böldüğünüzde ben bugün bu dil için ne yaptım diye sormanız gerekiyor. Sadece dinleyici olarak hiçbir zaman öğrenemezsiniz. Yani dinleyici olarak kalırsınız, konuşmazsınız. O akmaz o. Evet. Galiba o şekilde oluyor Murat, evet. Heh, tamam. Hmm. Enstitünün sını- sertifikası ama M E B onaylı mı değil mi tam bir bilgim yok onu. Kino. <laughs> Muhammed çok güzel şeyler öneriyor. <laughs> Araştırmış bayağı. İyi. Hadi yarın görüşmek üzere yine aynı saatte. Yarınki dersimiz yirmi bir kırk beşte olacak bu arada. dokuz buçuktan dokuz kırk beşe alındı. Aa, yarın hepinizi burada tekrar bekliyorum. <laughs> Görüşürüz.